Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraber oluyoruz. Bu dersimizde dördüncü sınıf matematik, konumuz ise doğal sayılarda toplama konusu olacak arkadaşlar. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra dilerseniz konumuza giriş yapalım değerli arkadaşlar. üç basamaklı doğal sayılarda toplama, bunu üçüncü sınıfta da görmüştünüz. Şimdi bir tekrar amaçlı yapalım. Üst kısım toplanan, alt kısım toplanan arkadaşlar. Sonuç bölümü ise toplam olarak ifade edilir. Evet, dilerseniz buradan başlayalım. dört, beş daha ne yapar arkadaşlar? dört, beş daha dokuz yapar. iki, bir daha ne yapar arkadaşlar? üç değil mi? üç, bir daha dört, yani dört yüz otuz dokuz. Buradaki verilen işlemin sonucu dört yüz otuz dokuz. beş, bir daha altı, dört, dört daha sekiz, üç, iki daha beş. Evet, üç, iki daha beş arkadaşlar. beş, dört daha dokuz, altı, üç daha dokuz, sekiz, bir daha dokuz. Evet, burada verilen üç basamaklı doğal sayıların toplamı bu şekilde bulunuyor. Şimdi bir de dört basamaklı doğal sayılarda toplama, buna bakalım. beş, iki daha yedi, altı, iki daha sekiz, yedi, üç daha on, onun sıfırı değil mi? onun sıfırı deyince arkadaşlar bir de elde yapıyoruz. Eldemiz var yani, bir tane de elde. sekiz, beş daha on üç, bir de bunu ekliyoruz. on üç, on dört. Evet. Gelelim buraya. iki, altı daha sekiz, üç, sekiz daha on bir, on birin biri elde var bir. dört, beş daha dokuz, bir de elde on, onun sıfırı. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz arkadaşlar. Bunu da yaptık. yedi, bir daha sekiz, sekiz, bir daha dokuz, sekiz, bir daha dokuz, dokuz, bir daha on. dört, dört daha sekiz arkadaşlar. dört, üç daha kaç oluyor? yedi. beş, iki daha yedi, sekiz, bir daha dokuz. Evet, gördüğünüz gibi dört basamaklı doğal sayılarda da bu şekilde toplama işlemi yapıyoruz. Şimdi bakalım, bize bazen böyle e, mesela ilk baştaki toplanan bölümünü sorabiliyor. Yandaki işleme göre A artı B artı C işlemi sonucu kaçtır demiş. Şimdi buna bunu bulabilmemiz için arkadaşlar bize toplama değer burayı sorabilir, burayı sorabilir. O zaman toplam bölümünden buradaki e, toplananı çıkartıyoruz. Bakın dokuz, dokuz yüz yetmiş sekiz değil mi? Sonra ne yapıyoruz? dört yüz elli altı. Şimdi bunu çıkartacağız. Çıkartmayı da hafta işleyeceğiz ama sekizden altı çıkarsa iki arkadaşlar. yediden beş çıkarsa iki. dokuzdan dört çıkarsa beş. Yani demek ki buradaki kaçmış? beş yüz yirmi iki. Bunu gerçekten böyle mi? Bakalım. Bir de sağlamasını yapalım. beş yüz yirmi iki arkadaşlar. dört yüz elli altı toplayalım bakalım.
iki, altı daha sekiz. iki, beş daha yedi. beş, dört daha dokuz. dokuz yüz yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi doğru çıktı. Bize neyi soruyordu? A artı B artı C. Yani beş, iki, iki. Biz bunu toplarsak beş, iki daha şöyle yapalım. beş, iki daha yedi. iki daha ne yapar arkadaşlar? dokuz. Evet. beş, iki daha yedi. yedi, iki daha dokuz sonucunu buluruz. Şimdi aynı durum diğer e, soruda da geçerli. Mesela altı yüz seksen yedi. Yine biz toplanan bölümü ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. dört yüz elli altı çıkartalım. yediden altı çıktı bir. sekizden beş çıktı üç. altıdan dört çıktı iki. Demek ki burası kaçmış? iki yüz otuz birmiş. Gerçekten doğru mu? Bir de sağlamasını yapalım. Ee, dört yüz elli altı, iki yüz otuz bir toplayalım. altı bir daha yedi, beş üç daha sekiz, dört iki daha altı. altı yüz seksen yedi doğru. Demek ki burası kaçmış arkadaşlar? iki yüz otuz bir. Toplarsak biz bunları ne yapar sonuç? iki üç daha beş, bir daha altı. Evet, gördüğünüz gibi altı sonucunu bulduk. Şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim. Yukarıdaki işlemle ilgili olarak yıldız ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi az önce de gösterdik arkadaşlar. Bunu bulabilmek için ne yapacağız? Toplam bölümünden bu toplamı çıkartacağız. Bakalım altmış altı bin beş yüz doksan sekiz. Evet. Sonra dört bin beş yüz yetmiş altı. Çıkartalım bakalım. sekizden altı çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. beşten beş çıktı sıfır. altıdan dört çıktı iki. Yani iki bin yirmi iki olacak. Cevap ne oluyor? A şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, birinci sorunun doğru cevabı A olacak. Geldik ikinci soru. Buna göre çiftlikteki toplam koyun sayısı kaçtır? Bir çiftlikte dört bin dört yüz kırk dört tane, evet dört bin dört yüz kırk dört tane ne var? Koyun var. Sonra iki bin iki yüz yirmi iki tane ise keçi varmış. iki bin iki yüz yirmi iki tane de keçi var. Bize neyi soruyor? Toplam buradaki çiftlikteki toplam koyun sayısı kaçtır demiş. Evet, toplam zaten neyse biz toplam hayvan sayısını bulalım da koyun sayısı zaten belli arkadaşlar. Bakın koyun sayısı bu değil mi? dört bin dört yüz kırk dört. Toplam sayıyı sorsaydı bize dört iki daha altı olurdu. dört iki daha altı, dört iki daha altı, altı, altı bin altı yüz altmış altı tane de çiftlikte toplam hayvan sayısı olurdu arkadaşlar. İkinci sorunun doğru cevabı C ama bize koyun sayısını sormuş, zaten yukarıda var. Evet üç. Yandaki işleme göre buradaki sembolleri topluyoruz arkadaşlar. Sonucu kaçtır diyor. beş bir daha ne yapar? altı yapar. Demek ki bu altı sonucu arkadaşlar. iki dört daha altı. Ee, biz bakın bir e, üçgeni bir ile toplamışız beş yapmış. Bunu bulurken nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Mesela beşten biri çıkarırsan dört olur değil mi? Yani şurası dört. Evet bu dört. Sonra buraya bakalım. dört dört daha sekiz. Burası kaç olabilir? sekizden iki çıkarırsak altı olur. Demek ki bu da altı.
Toplayacağız burayı. altı dört daha on, altı daha on altı. Evet. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik dördüncü soru. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. üç bir daha dört. dört üç daha yedi. beş iki daha yedi. altı beş daha on bir. on bir bin yedi yüz yetmiş dört. Evet, on bir bin yedi yüz yetmiş dört B şıkkında var. Dördüncü sorunun doğru cevabı B olacak. Geldik beşinci soruya. Buna göre Ahmet'in toplam kaç T L'si vardır? Ahmet'in bin iki yüz elli T L'si vardır. Annesi iki yüz elli T L Ahmet'e vermiştir. Evet. Şimdi bin iki yüz elli T L'si zaten var. iki yüz elli de ne yapıyor? Annesi veriyor. Şimdi toplayalım bakalım ne kadar oluyor. sıfır, sıfır daha sıfır. beş, beş daha on, on, sıfır elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. Bu da olduğu gibi aşağı iner bin beş yüz. Demek ki Ahmet'in bin beş yüz T L parası olmuş arkadaşlar, annesinin iki yüz elli T L vermesiyle. Evet, altıncı soru. Yukarıdaki toplama işlemine göre A artı B artı C işlemi sonucu kaçtır? Bunu az önce de yapmıştık arkadaşlar. dokuz yüz seksen altı yedi pardon dokuz yüz seksen altı tamam yedi yüz on iki. Çıkartacağız bunu. altıdan iki çıktı. dört, sekizden bir çıktı yedi, dokuzdan yedi çıktı iki. iki yüz yetmiş dört. Cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, geldik yedinci soru. Buna göre toplam fidan sayısı kaçtır? Bir bahçede üç bin yüz yirmi üç tane ne varmış? Ceviz varmış. dört bin iki yüz on üç tane de ne varmış? Üzüm ağacı varmış. Toplayalım. üç, üç daha altı. iki, bir daha üç. bir, iki daha üç. dört, üç, dört daha yedi. yedi bin üç yüz otuz altı. Nerede var? yedi bin üç yüz otuz altı. Cevap A. yedinci sorunun doğru cevabı A şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet. dördüncü sınıf matematik doğal sayılarda toplama işlemimiz bu kadar. Bir işlemde size soruyoruz arkadaşlar. altı bin beş yüz doksan sekiz artı üç bin yüz altmış dokuz işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Sizler de cevaplarınızı yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.